Herkese merhaba. Bugün sizlere sütlü muhallebi tarifi vereceğim. Öncelikle kullanacağım malzemelerimi sayayım. bir litre süt, bir su bardağı toz şeker, bir kutu sıvı krema, bir paket vanilya, dört yemek kaşığı nişasta, bir su bardağı su, bir tatlı kaşığı tereyağı. Tencereme ocakta ısıtmış olduğum sütümü ekliyorum. Daha sonra üzerine şeker ekleyip eriyinceye kadar çırpıyorum. Bir kutu sıvı kremayı da ekleyip güzelce karıştıralım. Kabıma bir su bardağı su ve nişasta ekleyip nişasta çözülene kadar karıştıralım. Çözülen nişastayı tencereme yavaş yavaş ekleyip karıştırıyorum ve tenceremizi ocağa alıp kaynayıncaya kadar pişirelim. Pişen muhallebimizi iki üç dakika karıştıralım. Üzerine bir paket vanilya ve tereyağı ekleyip karıştırmaya devam edelim. Kıvamı bu şekilde. Ve hazırlamış olduğum muhallebimi kaselere döküyorum. Benim muhallebim gördüğünüz gibi beş tane kasede oldu. Dilediğiniz gibi kaselerin boyutunu küçük tutup daha çok çıkartabilirsiniz.
Üzerini dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ben cevizle süslemeyi tercih ettim. Ve sütlü muhallebimin son hali. Yapan herkese şimdiden afiyet olsun. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup videomu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum.